Nasıl gidiyor vatandaşın geçimleri diye soruyoruz.
Yoksullar için berbat.
Yoksullar için
Evlerine bir şey alıp götüremiyorlar. Yani berbat durumdayız.
berbat.
İnşallah düzelecek inşallah.
Nasıl düzelecek?
İyi olacak. Her şey iyi olacak, güzel olacak.
Vatandaş bekliyor.
Yani nasıl izah edelim?
Biraz gelelim böyle. Araba gelelim.
Ya şimdi
Ne zaman güzel olacak? Vatandaş soruyor.
Allah'ın izniyle inşallah
Ne kadar daha sabretsin?
biraz daha sabredelim diyorum. Biraz daha sabredelim.
Şu anki hükümet bunu düzeltebilecek mi? Yapabilecek mi?
Şimdi hükümet nasıl diyelim?
Yoksa değişmesini mi istersiniz?
Şu anlık gerçekten işler acısı. İşler acısı. Yani dediğim gibi yoksullar için daha kötü. Yoksullar için daha kötü.
Peki dediğim gibi hani ben soruma acaba cevap alabilecek miyim?
Tabii ki.
Hani şu anki hükümet bunu becerebilecek mi? Yapabilecek mi?
İnşallah becerecek. İnşallah becerecek.
Güveniyor musunuz?
Güveniyorum. Sonsuza kadar güveniyorum.
Güveniyorsunuz.
Güveniyorum.
Peki vatandaş da soruyor hani ne kadar daha sabır?
Biraz daha sabredelim.
Mesela bir yıl, iki yıl, üç yıl ne kadar daha?
iki üç sene daha sabredelim. Her şey düzelecek, yoluna girecek Allah'ın izniyle.
Güveniyorsunuz.
Güveniyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz efendim.
Başka tartışılmayacak konu değil. Ekonomiden başka ne olabilir ki?
Abi olur mu? Başka konular da var vatandaşın.
Bin tane var.
Kayyum meselesi var mesela.
E, kayyum tabii ki önemli. Ondan önce ekonomi var ya. Millet aç.
Kiminin derdi Filistin, kiminin derdi başka. Herkesin bir konusu var. Ben de soruyorum.
Doğru. Ülkede
Senin ekonomi ve geçim mi?
e, e, başka bir şey olabilir mi? Birinci şey bu. Bize ne Filistin'den ya? Filistin bizi niye bağlıyor ki onu anlamadım. Filistin bizim içimizde ya.
Ha diyorsun biz güllük gülistanlık mıyız?
E, aynen o kadar.
Başkasını düşünelim.
Onlar bizi düşündü mü şimdiye kadar?
Düşünmediler mi?
Hayır, düşünmediler. Açın tarihi bakın. Tamam, insanlık zulmü adına çok üzülürüm. O çok farklı bir şey. Ama birinci gündemimiz bu olmamalı. Bazı kimlerine göre birinci gündem.
Peki abi geçimlerden dert yanıyorsun madem, onu sorayım. Nasıl gidiyor vatandaşın geçimleri? Ekonomiden memnun muyuz?
Abi sen memnun olmak mümkün değil ki. Ne mümkün yani? Na, şimdi bunu siz de biliyorsunuz ama tabii ki siz bizim nabzımızı tutuyorsunuz. Ama ben vatandaşın içinde olan bir insan olarak yani millet e, sadece eti vitrinde görüp de selfie çektirenler var.
Soruyorum evet.
Etle beraber selfie çektiriyor. Yani bu ülkenin ayıbı ya. Biraz mizah gibi oldu ama maalesef bu gerçek ya.
Yo, bunu söyleyen çok vatandaş var.
Evet, bu vardır ya.
Hani biz eskiden müzeye bile gidemiyorduk. Şimdi müze gibi gidip böyle bakıp geri çıkıyoruz ete, kasaba gidiyoruz.
Eskiden, eskiden biz iki arkadaş alıp yemeğe gidebiliyorduk, ısmarlayabiliyorduk. Ya da iki arkadaşı alıp.
Hesaplar benden.
Tutam hesaplar benden diyebiliyorduk. Şimdi mümkünatı yok ya, asgari ücret de dört kişinin bir yere oturup şey etmesi. Asgari ücret. Dolayısıyla e, yani bu seçim ekonomisi ülkeyi batırdığı gibi yeni gelecek bir seçimde tek adamlık rejiminin ayakta kalabilmesi için her şey yapabilirler. Ülke daha çok faciaya gidiyor. Kısaca benim görüşüm bu.
Siz bir erken seçim bekliyor musunuz?
Yok, beklemiyorum. Ve hayır.
Olmasın mı istiyorsunuz?
İstemiyorum çünkü erkek seçim olsa aday bu olacak. Zaten et yaptı, muhalefeti ikiye üçe böldü. Bölmeye de devam edecek. Benim görüşüm bu. Yani çok büyük oynuyorlar.
Yani kimi vatandaş da şöyle yorumluyor. Önce bir biraz daha insanlar verdiği oyun e, sonuçlarına bir katlansın. Biraz daha burunları sürtünsün. Erken seçim falan istemiyoruz.
Tamam. Er, erken, se- erken seçim niye isteyeyim ki ben?
Öyle de yorumlayan var.
Erken seçim istemiyorum tabii. Erken seçim olursa şeye tek tek
Peki abi, bu Abdullah Öcalan'ı çıkartacakmış. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Abdullah Öcalan'ı çıkartmak öyle kolay değil.
Aynen.
O, o, o şeyi göze alamaz.
Ama niye öyle bir şey yaptılar, sonra çevirdiler?
O tamamen tamamen poli değil canım, değil değil.
Hesapta insanların nabzını ölçmüşler.
Tamamen tamamen bir politika. Anlaşmalı onların ikisi de. Yani
Danışıklı
Ama Apo
ya
dövüş mü diyorsun?
koyulur mu ortaya ya terörist?
kesinlikle danışıklı dövüş. Benim inancım o, danışıklı dövüş. Nasıl böyle bir şey olabilir mi? Üç ay önceye kadar söveceksin.
Yani.
Hepsine söveceksin. Devlet Bahçeli'den bahsediyorum. Şimdi ne oldu da meclise davet ediyorsun.
Devlet
Kürsüden ip
Eş,
Bahçeli'yle hiç
fırlatmıştı asalım
e, evet,
konuşmasın
diye.
eşyanın, eşyanın tabiatına aykırı bu olay.
Devlet Bahçeli.
Doğru mu?
Ya eşyanın tabiatına bir anda nasıl hatırlamayız?
Hatırlıyorsun.
Beşer lisan ile malüldür ama bunları hatırlıyoruz yani. En azından yani onların hepsinin bir e, oyun olduğunu, bunun ülkede e, iktidara gelebilmesi için erken seçim çıkarılmaya uğraşıyorlar. Bunu anayasayı değiştirmekte mümkün olacağını düşünüyorlar. Başka türlü mümkün değil. Anayasayı değiştirmeden mümkün mü? Erken seçim. Ya da C H P kabul edecek. Öyle mi? Aday bu olacak yani. Öyle değil mi?
Erken seçim olsa tabii.
Ya, o, o erken seçim normal seçimde olamıyor. E ne yapacaklar? Ya anayasayı değiştirecekler ya C H P'yi şey, ama C H P'yi mümkün değil. Dolayısıyla ben e, yani bu ülkede erken seçim olacağına inanmıyorum.
Hı? Vatandaş istiyor ama.
Ben istediğine de inanmıyorum vatandaşın ya. Vatandaşın durumu iyi mi ki erken seçim?
Bıktık gitsinler diyor mesela.
Hayır, o çok farklı bir şey ama gidemiyor ki öyle deyince. Bilakis kalıcı kalabilir. Bir de öyle bir risk var. Bir de bunu düşünmek lazım. Dolayısıyla o iki ucu şey bir de değnek yani. O yani tabii yani şeye göre o yani çok farklı yorumlanabilir.
Boklu demek. Doğru söylüyorsun.
Ama bir gerçek varsa ülke yani ekonomik olarak kriz olarak batmış vaziyette. Bu kadar basit.
Anladım abi. Peki. Ama emekli için bu yıl özellikle emekli yılı ilan ediyoruz. Şahlanış dönemine girdik gibi açıklamalar yapıyorlardı.
E ne oldu? E yıl çıktı.
E, yıl bitti. Bir, bir ay, bir ay, bir buçuk ay kaldı bir yılın bitmesine.
E, e ne oldu? E bitti. Ya millet daha on iki bin beş yüz alıyor abisi. İnsanlar on iki bin beş yüz lira almıyor mu? dört milyona yakın kişi on iki bin beş yüz alıyor. E bunlar nasıl geçinecek yani o insanlar?
Kiralardan haberimiz var.
İşte ya, onu için onlara girmeyelim hiç. Ya eşyanın tabiatına aykırı diyorum bir insanın geçinemiyor. Millet kredi kartlarıyla beraber, şimdi kredi kartlarına takılan oranı bankalardan almışındır. Çok büyük bir rakam. Yani e, o borcu öteleyerek, öteleyerek, öteleyerek nereye kadar katlanıyor. Ondan sonra herkes krize giriyor. Bu kadar basit yani. Yok çıkamaz işin içinden ya. Nasıl çıkabilir ya? on iki bin beş yüz lirayla. on beş alsın canım. Benim babam Karabük Demirçelik fabrikalarında otuz sene çalışmış. on dört bin altı yüz lira. İşte şey yapın. Kriter bu. Ama bir imamın maaşı elli bin lira. Ülkenin imama çok fazla imama ihtiyacı yoksa.
Senin ya açar tabii.
Ama bu kadar İmam Hatip açtılar. İlla ki birilerini bir yerlere koyacaklar.
Arka, yok arka bahçesi olduğu için açar. Ben de diyorum ki senin doktorların kaçıyor ya. Mühendislerin kaçıyor. Şu anda aile hekimleri var ya, onlar kaçıyorlar. Da, e, yurt dışına kaçıyorlar.
Yurt dışına.
Yani bunun başka bir izahı var mı yani? Ne diyebiliriz ki? İzahı olmayan şey mizahı olur. Millet mizah yapıyor işte. Dolayısıyla daha bundan altı sene yedi sene önce ip atanlar bugün adamı meclise çağırıyorlarsa, gel konuş diyorlarsa o zaman desin ki gelsin M H P şeyinde konuşsun. M H P'nin şeyinde konuşsun. Öyle değil mi? O, madem o kadar e, gani bir yürek var sende, çağırıyorsun. E, demin şeyinde niye orada konuşsun? Gelsin sen, sen konuştur o zaman. Ondan sonra da diyorsun ki ona, efendime söyleyeyim, yani pişmanlık yasası gibi şeyden faydalanacak. Efendime söyleyeyim, umut şeyinden e, ne olacak? İçeri çıkacak.
Gelsin meclise terörü lağvettiğini söylesin diyorlar.
E, peki terörist başı, terörist ülkede kırk bin kişinin katili dediğimiz adam mı terörü yok eder, devlet mi eder? Ben bir soru soruyorum. Devlet mi terörü yok etmesi lazım, terörist başı, onun başı mı yok etmesi?
Yani biz bu kadar aciz miyiz ki teröriste gelip de ya gel burada, gel burada sen açıklama yap da terör bitsin, öyle mi diyeceğiz?
İşte onu söylüyorum işte, evet. Eline düştük. Eline düştük. Şa- şefaat ya Resulallah gibi, tövbe haşa. Böyle bir şey olabilir mi abi senin?
Sen öyle yorumluyorsun yani.
Böyle yorumluyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Devlet, ya devlet başaya kuzgun leşi derdik biz eskiden. Ya nasıl bir iştir bu yani? Ha, terörist başı kırk bin kişinin katili gelecek, terörü bitirdim diyecek. Bu ayıp bize yeter ya. Ben böyle düşünüyorum.
Bize daha ne ayıplar yeter de.
Ha, öyle saymak da bitmez. Ona girerse çıkamayız işin içinden. Canım benim.
Hocalar, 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 Pensilvanyalar.
Evet. Ya onlara iş, onlara iş, onlara girmeyelim canım. Onlara girmeyelim. İşin içinden çıkamayız. Dolayısıyla e, o çok derin konular. Ama ha, ya, onu söylemeyen var mıydı onlardan?
Gel de bitsin bu hasret.
Söyleyin bana, söylemeyen var mıydı? Hadi onları da bıraktık ya, her şey. Şimdi ne oldu da ya birden? Bizim Karadeniz, ben Trabzonluyum. Bize bir laf vardı, hıyarlar eğrimi bitti diye. Hıyar düz biter ama eğrimi bitti. Ne oldu durup dururken adamı meclise çağırıyorsun, davet ediyorsun ya? Hani vurunca şamarı atıyorduk her şeyi. Ayakkabı numaralarını biliyorduk. İç çamaşırlarını biliyorduk.
İki basamaklı sayılara düştü diyorlar.
E, evet, bravo.
Süleyman Soylu öyle açıklama.
Evet, evet. E peki böyleyse niye barış için uğraşıyor, yırtınıyoruz ha? Ne barış? Niye uğraşıyoruz? Silah bırakın. La Suriye'de devleti kurdular ya. Bunlar geçsinler. Dolayısıyla hiç umudum yok. Ama halk olarak umudum var. Yani şey olarak bu hükümetten umudum yok. Ama halk bunlar gideceğini anladılar. Gidecek bunlar. Yeter ki muhalefet bir birlik. Ama bu muhalefette tabii ne diyebilirim ki? Yani şahsi çekişmeler almış gidiyor. Yemin ediyorum tek başına Mansur Yavaş girsin bunları yener. Bak İmamoğlu da yener. Ama işte onlar iyi bir dinamit atıyorlar o kitlenin içine. Bunlar da o sazan balığı gibi yeme atlıyorlar. Bu kadar basit. Atlamamaları lazım. Akıllı gitmeleri lazım. Ne yumuşaması ya? Adam yumuşama diyor, üç gün sonra sana neler diyor ya.
Bu ders ona yeter herhalde Özel'e. Ben böyle düşünüyorum.
Eyvallah. Bak konuştuk hemen federaller geldi, görüyor musun?
Hiç problem değil.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Vatandaşın gündeminde e, yoksulluk, yoksulluk, pahalılık.
Yoksulluk, pahalılık dedi hanımefendi. Alışverişten mi geliyoruz acaba?
Evet.
Neler aldık? Ayıptır sorması.
Vallahi iki tane torunuma hediye aldım. Başka da bir şey alamadım.
Hediye aldınız.
Evet.
Ne kadar gitti ortalama?
Bunun ikisine üç bin lira para verdim.
üç bin lira bir hediye.
Üç bin lira. İki tane hediye aldım.
Bu sadece torunuza bir hediye.
Ya.
Bir harçlık vereyim vesaire falan deseniz.
Ya. Harçlık versek o kadar veremeyeceğiz. Şimdi biz yurt dışından geliyoruz. Yurt dışından gel- gelip alabildiğim sadece bu hediye oldu.
Döviz harcamanıza rağmen gözünüze büyük geldi.
Çok büyük. Çok büyük.
Rakam olarak.
Ya.
Peki buradaki vatandaş nasıl alışveriş yapıyor sizce?
Zaten Allah hepsinin yardımcısı olsun.
Neden? Sizce neden Allah yardımcı olsun?
Pahalılık, pahalılık, pahalılık.
Kendileri seçmediler mi? Mesela.
Kendileri seçti, kendileri düşünmeleri lazımdı seçerken.
Değil mi?
Şimdi ya. Şimdi yurt dışında da var.
Siz hangi ülkeden acaba buraya?
E, Almanya'dan geliyor.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Çifte vatandaşlığınız var mı?
Şimdi var.
Oy kullanma hakkınız var yani.
Var.
Kullanıyor musunuz peki?
Ben bir kere gittim.
Ne zaman? Çok mu eskiden?
Yok, bu bu o, geçen seçimde gittim.
iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı seçiminde.
yirmi üç Cumhurbaşkanı seçiminde gittim. Bir kere ilk kez oy kullandım.
Kime kullandınız acaba?
Onu da <laughs> söyleyeyim mi?
Ayıptır söylemesi. Söyleyin buyurun.
<laughs>
Yani söylemek isterse.
Ogan'ı. Ogan.
Sinan Oğan'a kullandınız.
Evet. İkinci seçiminde e, bu yeniden seçildi ya, o zaman kullanmadım.
Hı hı. Kullanmadım diyorsun.
Evet.
O zaman çünkü bir Erdoğan vardı, bir Kılıçdaroğlu vardı.
Evet.
Kullanmadım diyorsunuz o zaman.
Kullanmadım.
Anladım efendim. Peki bir, şu anki bir durumda baktığım zaman bir erken seçim bekliyor musunuz?
Çünkü
Siz yani görüyor musunuz şu anda?
e, olması da lazım.
Öyle bir şey olabilir mi? Lazım mı diyorsunuz?
Olması lazım.
Anladım efendim.
Olması lazım.
Kim aday olsun mesela şu anda? Kimler sizce? Gözünüze batan bir lider var mı?
Puh. Yok. Şu andaki liderlerin hiçbiri işe, işe yarayacak biri değil.
Liderleri sormuyorum. Alttan gelen birileri de gözünüze batıyor olabilir.
Ee, yok daha o kadar o kadar derine gitmedim.
Gitmedim diyorsun. Peki.
Gitmedim.
Peki hayırlı günler dilerim size.
<laughs>
Nasıl gidiyor geçimlerimiz diye soruyoruz vatandaşı. Gurbetçi miyiz?
Gurbetçiyiz.
Nereden geliyoruz efendim?
Danimarka abi.
Nereden?
Danimarka, Kopenhag. Evet.
Kopenhag'dan geliyorsunuz. Ne güzel. Nasıl? Ha sen de konuşacaksın. O maşallah sana. Nasıl gözlemliyoruz ülkemizi?
Vallahi abi sanki durumlar biraz keskin yani, biraz iyi görmedik.
İyi görmedim.
Ee, beş sene önce geldik.
En son beş sene önce geldi.
En son beş sene önce geldim. Bayağı bir uçurumlu bir fark var yani.
Fiyatlarda mı?
Fiyatlar ay- acayip yani. Böyle en az on beş kat böyle bir şeyler var yani üstünde. Yani beş liralık şey yani yüz lira olmuş yani.
Yani çok
Senin geldiğin ülkede beş yılda on beş kat böyle bir zam yapılsa ne olur?
hiç yani ne olur millet kaçar yani yani ne bileyim yani.
E zaten buradakiler de kaçıyor, merak etme.
Yani e, ne bileyim yani işte şeyler olur yani kötü şeyler olur, iyi şeyler olmaz yani. Yani bizim e, benim bildiğim yani Türkiye'de yirmi senede olduğu enflasyon, ya pardon Danimarka'da yirmi sene olduğu enflasyon burada beş ay oluyor yani beş ay içinde oluyor. Yani bu Türkiye'de yani neredeyse on ikiden sonra zam geliyor yani öyle diyelim.
Günlük.
Günlük zam abi Türkiye'de.
Günlük zam geliyor. Anladım.
Günlük zam yani.
E sen bile bunu keşfettin yani. Peki bazı vatandaşlar var burada.
Keşfettim abi.
Hiç senin gibi söylemiyorlar mesela. Hiç öyle sö- gayet güzel diyorlar mesela.
Hmm.
Sen bile bunu rahat bir şekilde gözlemlerken o, o insanlar nasıl görmüyorlar sence?
Danimarka Türk vatandaşları.
Yok, buradaki Türkiye'dekiler. Her şey iyi kardeşim diyor ya.
Vallahi abi, abi ya insanlar iş, şey yani Türkiye'nin içinde yani o yani ben dışarıdan geldiğim için e, hemen keşfediyorum diyelim yani.
Abartmayın diyor ya. Daha yukarıdan bakıyorsun, ha, uzaktan bakıyorsun.
Aynen öyle oluyor demek ki yani.
Geniş perspektiften bakıyorsun.
Evet, evet. Fazla konuşmayacağım, sağ olasın.
Çifte vatandaşlığımız var mı bu arada?
Bir ara vardı, sonlandırdım.
Yani oy kullanıyor musunuz?
Yok.
Türkiye için oy kullanmıyorsunuz.
Yok.
Peki, teşekkür ederim. Abi sen nasıl gözlemliyorsun? Beraber gitsiniz herhalde.
Evet, beraberiz.
Sen nasıl gözlemliyorsun?
Ee, ş-
Oy kullanıyor. Sen oy kullanıyorsun.
hayır ben oy kullanıyorum da şimdi benim oturduğum e, şehir e, otu, yani oy kullanma yerine o konsolosluğa çok uzak bir mesafede olduğu için yani gereksinim duyum, duyup da gitmiyorum. <laughs>
Velev ki gittin kullandın diyelim mesela. Kime desteklerdin? Ya da en son seçimlerde e, illaki vardı aklında bir aday.
Vallahi e, şu, şu şekil e, şimdi iktidara <laughs> vermezdim. Çünkü e, yirmi beş yıl oldu. Her zaman bir yenilik lazım. Şimdi yurt dışında şu şekil beş sene on seneden fazla kimse kalmıyor iktidarda. Her zaman yenilik şart. İyi veya kötü olsun.
İyi de olsa değiştiriyorlar.
Yani iyi veya kötü. Mesela e, benim olduğum ülke e, şu şekil bir tane e, cumhurbaşkanı seçildi ve verdiği vaatleri yerine getirmediği için bir sene sonra e, şeylerle şu düdük var ya neydi?
Hakem.
E, ya hayır hayır. E, herkes eline bir e, düdük aldı, protesto etti.
Protesto. Ha.
Ertesi gün istifa etti.
Protesto edildi ve istifa etti.
Aynen.
Anladım. Yani e, görevini yerine getirmediği için bir sene sonra.
Aynen. Aynen.
Anladım. Peki şu anki duruma baktığımız zaman en son siz ne zaman geldiniz?
Biz e, dört gün oldu.
Yok, en son ne zaman geldiniz?
Ha e, en son üç sene önceydi.
Bir önceki gelişiniz. üç sene önce geldiniz en son.
Yani tabii dağlar kadar fark var. Mesela şu anda e, bir markete giriyorsun ya da bir lokantaya giriyorsun. Bakıyorsun fiyatlar bir on sene önceki fiyatlar, birine gidiyorsun Bakıyorsun bir yirmi sene yirmi sene sonraki fiyatlar.
Farklılık var yani.
Yani çok büyük bir farklılık var. Yani bilmiyorum artık kiradan dolayı mı?
Hı hı.
Az önce biri diyor ki ben yüz bin liralık bir garson arıyorum, bulamıyorum. E dedim gel, git ben çalışayım.
Aynen.
yüz bin lira ne demek?
üç bin euro para yapıyor yani, az para değil yani.
Garson, garson yüz bin lira yani çok büyük bir para.
Aynen.
Ekonomi mi?
Garsona yüz bin lira verecek, maaş verecekmiş, bulamıyormuş.
Yani bulamıyor.
Neredeymiş o abi o? Hemen ismini ver.
Valla Balat, Balat'ta.
Hemen ismini ver, gidelim yani.
<laughs> Balat'ta. Yani yüz, yani dedim, yani dedim, yani dedim nasıl yani günlük yüz lira mı?
Yıllık mı acaba? Yıllık, yıllık olmasın. <laughs>
Hayır diyor, aylık yüz bin
yüz bin lira aylık verecekmiş, garson bulamıyormuş.
bulamıyor.
Peki sen bunun karşılığında herhangi bir şey söyledin mi? Bir küfürlü müfürlü bir şey söyledin mi?
Yok söyleme dedim, ben gelip dedim gelip çalışayım hemen.
Ha siktir oradan falan dedin mi? <laughs> Sen bile diyorsun ben bile çalışırım yani.
Yani güzel olur, yüz bin lira çok büyük bir para.
Sen o, e, ülkende ne kadar kazanıyorsun abi? Orada da, sen de Danimarka'dan geliyorsun galiba.
Yani ben orada, evet ben e, yok ben İsveç'te kalıyorum.
Sen Danimarka'da ne kadar? Sen İsveç'tesin.
Yani e,
Ne iş yapıyoruz bu arada?
ben e, şey e, huzur ev- e, huzur evinde çalışıyorum.
Huzur evinde çalışıyorsun.
Evet.
Orada iki bin üç bin euroyu buluyor mu mesela senin maaşın?
Yani buluyor ama şöyle, tamam orada da enflasyon bayağı bir yükseldi. Ama e, şu şekil yani e, halkı tatmin edecek bir şekilde bir zam yapıldı.
Zam yaptılar. Anladım.
Mesela kirada e, koronadan bugüne kadar e, yüz e, yani yaklaşık bir e, yüz avro bir yükseliş oldu kiralarda.
Anladım. Ben korona zamanında e, altı yüz elli liraya oturuyordum. Şu an dokuz bin liraya oturuyorum.
Yani <laughs> yani çok büyük bir fark.
Evet yani evet, bayağı bir fark var arada.
Evet.
Şu anda dokuz bin liraya da ev bulamazsın.
Yani mesela dün dün bir yere gittik. Bir börekçi, yani sıradan bir börekçiydi. Beş çeşit bir börek sipariş ettik.
beş porsiyon.
Yani beş kişilik bir börek.
Yani beş kişilik.
Evet. bin üç yüz dedi. Dedim sen ne diyorsun?
Biz acaba et mi yedik ya? <laughs>
Hayır şaka yaptım diyor. Ee, sekiz yüz elli. Dedim sekiz yüz ellilik bir fiyat yok burada.
Ha yani versen bin üç yüzü de yani kabul et.
Ha. Sonra eline bir hesap makinesi aldı. Hesapladı, bir şeyler yaptı. Ee, beş yüz seksen beş lira tuttu.
Yani senin gurbetçi olduğunu anlamış.
Yani dedim aynı dedim bin üç yüzden beş yüz seksen beş liraya nasıl düştün?
Hemen polis çağırsaydın.
İşte onu taksici abi söyledi de bilmiyorduk.
Şikayet etseydin abi. Abi hemen polis çağır öyle bir şey olduğu zaman.
<laughs> İşte taksici abi söyledi de.
Ben sana şaka nasıl yapılırmış gösteririm yani. <laughs> Tamam, çok memnun oldum tanıştığıma.
<laughs> Yani rica ederim.
Size iyi gezmeler.
Ben de memnun oldum. Sağ olun, teşekkürler.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ekonomi her zaman gibi.
Ekonomi ve geçim var.
Evet.
Nasıl gidiyor peki sizin için?
Ben yabancıyım abi.
Nereden geliyoruz?
Bulgaristan.
Bulgaristan'dan.
Evet.
En son ne zaman geldik buraya?
Altı ay önce.
altı ay öncesiyle kıyasladığımız zaman nasıl durumlar?
Biraz borsa daha ucuz Bulgaristan'a göre. Bulgaristan daha pahalı.
Daha pahalı.
Evet.
Burada alışveriş yapıyorsunuz.
Orada yiyorsun. Orada, orada daha rahat.
Orada yiyorsunuz.
Vallahi.
Anladım.
Orada her şeyde günlük Edirne'ye aylık bir milyon Bulgaristan'ın giriş yapıyor.
Değil mi?
Alışveriş için. Daha uygun geliyor borsa.
A- Avrupa'nın lideri olacaktık. Avrupa'nın marketi olduk.
Vallahi ekonomi öyle oluyor bazı. Yapılacak bir şey yok.
Peki birkaç birkaç sene öncesine rağmen bizim para birimimiz daha yüksekken nasıl oldu da böyle tam tersi oldu bir anda?
Turist olmayacak. Ucuz olmasa turist olmayacak. Vallahi bunu bilemeyeceğim. <laughs> Onu artık büyükler bilmesi gerekiyor.
Onu ben bilmem diyorsun.
Evet ama böyle baktımın ekonomi gayet iyi görünüyor. Evet, çok insan.
Geziyor değil mi insanlar?
Evet, çok insan var dışarıda. Normal değil yani o kadar gezmek. Bir genç insan çalışması gerek.
Mesela ben bugün dokuz on kişiyle röportaj yaptıysam e, yedisi yabancıydı. Yani yabancı derken ya gurbetçi ya da gezmeye gelmiş ya da turist.
Evet. Evet. Çünkü ucuz geliyor. Borsa alışverişe geliyor yabancılara ama yerli halka bilmiyor. Ama biraz pahalanma var ya.
Peki yorumladığın için teşekkür ederim. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz efendim.
Zam, zulüm var. Ne olacak başka?
Zam ve zulüm var.
Evet.
Anladım abi. Peki zamlardan vatandaş etkilenmesin diye yaklaşık bir ay sonra zam yapılacak. Maaşlara da zam yapılacak. Talebiniz ne kadardır? Sizce ne kadar olur? Öngörünüz nedir?
Türkiye'de enflasyon yüzde doksan yüz arası, en azından yüz olması lazım.
Yüzde yüz.
Evet.
Şu anki emekli maaşımız ne kadar acaba? Emeklisiniz değil mi?
Emekliyim.
Hı? Şu an var mı? on beş bin var mı?
Yani var.
on beş bin, otuz bin yaparlarsa fiyatlar ne olacak?
Ee, yani en azından geçinebilecek duruma geliriz ya.
Tahmin edebiliyor muyuz? Ama birkaç ay. Ondan sonra zamlarla tekrar aynı duruma gelmeyecek miyiz? Sonraki sekiz dokuz ay ne yapacağız mesela?
sekiz dokuz ay ne yapacağız?
Yani.
Zam, e, zam gelmesin, en azından bir rahatlarız yani. En azından.
Şimdi senin bir marketin olsa beş altı kişi çalışıyor. Şimdi personellere zam yaptığın zaman onu nereden çıkaracaksın abi? Mecbur ürünlere koymayacak mısın üstüne? Mecburen koyacaksın. Yani bu biraz bir kısır döngü gibi bir şey aslında, öyle değil mi?
Kısır döngüyü oluşturan kimler yani? Buna bakmak lazım. Biz çalışanlar, çalışanlar e, değil.
Kimler abi bu kısır döngü oluşturan?
Emekliler değil. Bizi yönetenler tabii ki kısır döngünün sahibi. Önce bu yöneticilerin gitmesi lazım. Bıktık yeter ya. İstemiyoruz.
Erken seçim mi istiyoruz?
Erken seçim istiyoruz, evet.
Var mı gözümüzde kestirdiğimiz bir aday? Şu gelsin.
Valla herkes istediğine verir ama e, tabii ki benim de gönlümde yatan C H P.
İşte aday olarak ben soruyorum.
E, yani e, İmamoğlu diye düşünüyorum.
İsim olarak. İmamoğlu olur diyorsun.
Tabii ki Özgür Özel de olur ama İmamoğlu daha iyi olur.
Özgür Özel'e ne oldu abi?
Hiçbir şey olmadı.
Hani yok, e, şunu sor, merak ediyorum. E, genel başkan olmadan önce bağırmaktan sesi kısılıyordu. Genel başkan olduktan sonra gıkı çıkmıyor.
Niye böyle oldu abi? Ne oldu Özgür Özel'e?
Vallahi onu kendine sorun, ben bilemem ki ama olabilir.
Yok sen şimdi Özgür Özel olabilir dedin ya, onu destekleyebilecek bir potansiyel gören bir vatandaş olarak soruyorum.
Ya en az, en azından bir alternatif olduğu için söylüyorum yani.
Sen bir seçenek olarak düşünülebilir diyorsun.
Alternatif. Yani en azından yani. En büyük alternatif C H P'dir şu anda.
Mansur Başkan hakkında ne düşünüyorsun?
E Mansur iyi.
Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Mansur Başkan iyi başkan. Ben seviyorum ama ve lakin e, yo yaşta kaçmaz.
Yaşlı mı kaçar azıcık?
Ya İmamoğlu ya da Mansur Başkan diyorum. İkisinden birisi olsun. C H P'nin başına geçsin.